Bize selam arkadaşlar. Tavukları az da olsa serinletmek için indeki içerideki betonları yıkadım. Etrafı şöyle biraz serinleteyim dedim. Buraları ıslatıyorum. Biraz serinledi içerisi. Serindi de tavuklar kanat kaldırmışlar sıcaktan. Muhtemelen yarın yumurta verimini etkileyecek bugünkü sıcak. İçeriği şöyle güzelce yıkadım. Bir saattir ıslatıyorum. İyi oldu. Biraz serinledi. Ha. Yeri zaten badana yapmıştık. Onlar çıkarsa da çıksın, önemli değil. Tekrar yaparız. Önemli olan tavukların şu anda <clears throat> serinlemesi. Bayağı bir yıkadık. Dışarılardan beri iyi oldu. Evet. Bu kadar yeterli sanırım. Hortumumuzu suyumuzu kapatalım. Şimdi dışarıdaki çimlerimizi otomatik saatini açalım. Orayı sulansın. Bunun saati şu anda saatimiz yirmi bir elli dört. Bunun saati de yanlışmış. İlk önce bir saat ayarlayalım. yirmi bir elli dörde getirelim. Saati tam olsun. Geri kalmış elli, elli dört. elli dört mü? Evet. elli dört. Tamam. Ondan sonra sabah beşte sulanıyormuş. Peki. İkinci saatte kaç olsun? Akşam. Akşama da ayarlayalım. Sabah beş. Akşam da şu anda saat kaçtı? yirmi bir elli dört. Saat on birde başlasın. Evet. beşte ve on birde Hatta bunu on yapalım. Evet, onda başlasın. Otomatiğe getirdik. Tamam. beş dakika sonra başlar. Bu hafta kafeslerimizin içerisine e, ışıklandırma sistemini çekeceğim. Biraz daha aydınlık olsun. Onun da analog elli ayarlı saati de takarım. İkişer saat, ikişer saat, birer saat arayla tavuklarımız gece sıcakta sularını içsinler, yemlerini yesinler. Acıkanlar yem yesin, susayanlar su içsin. Apache, Muhtar. Hep gıdıklıyorlar sıcaktan bunaldı hayvanlar. Gidelim şeyi kapatalım. Şuraları dışarı koymuştuk. Yeni bir dört artı bir ya da altı artı iki bir rır takım alacağım arkadaşlar. Kaliteli bir şey bulursam üç artı bir de yeterli. üç artı bir de olur. Anaç bulursam anaç üç artı bir alacağım. Buraya koyacağım. Makine geldiğinde onlardan çoğaltırız. Hepsi kasaya girmişler. Tünek istiyorsunuz değil mi siz? Tamam. Hadi iyi geceler kızlar. Evet. Yatıyorlar. Sinekler var. İçerisi izolasyonlu olduğu için serin oluyor arkadaşlar. Kümesin içi. Kazlarımızı da koyduk. Horozlarımız da yatıyor. Evet. Bugünkü mesai bu kadar. Daha sabahtan beri eve hiç çıkmadım. İşimiz bitti. Kümesimizi süpürdük, temizledik. Sularını değiştirdik, tazeledik. Yemlerini, eksiklerini doldurduk. Güzelce de yıkadık, suladık buraları. Şimdi serin serin içeriden de bir tane lamba yakacağım. Şu lambaları da söndürelim. Evet, şurayı söndürelim. Şunu da söndürelim. Dışarıları da söndürelim. Tavukları serinletmek amaçlı iyi oldu arkadaşlar. Bir tane tek lamba yanık bırakıyorum. Akşamları şu lamba bunlar için yeterli oluyor. Evet, serinlediniz değil mi? Peki. Durum böyle arkadaşlar. Biraz olsun serinlediler. Hava birazdan da serinler zaten. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.